Birinci Uluslararası Göbeklitepe Film Festivali on iki on üç Kasım tarihleri arasında Reji Kilisesi'nde gerçekleşti.
Gerçekten bu şehrin böyle bir e, festivale ihtiyacı varmış. E, insanlar e, diğer şehirlere gidip e, bu tarz etkinliklere katılıyordu açıkçası ve bu şehirde iki milyonu aşan bir şehir. E, ve böyle bir topluluğun e, bu şekilde e, sinefillerin, sanatseverlerin, sinema severlerin olması bize e, bizi çok mutlu etti.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen festivalde ulusal ve uluslararası birçok filmle katılım sağlandı.
Şunu da gördük ki e, ulusal ve uluslararası çapta e, gerçekten sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla büyük bir yankı uyandırdı, büyük bir heyecan uyandırdı. E, zaten katılan filmler harika filmlerdi. Şu an dünya genelinde ve Türkiye'de e, birçok festivale katılan e, filmler bize başvuru yaptı ve bizim ödül verdiklerimiz e, de çok kaliteli filmlerdi. O yönetmenlerimizi e, tebrik ediyorum.
Sanatseverlerin yoğun katılımıyla gerçekleşen festivalde finale kalan filmler ödüllerini aldı. Bu kapsamda festival değerlendirmesini Edessa T V'ye yapan Göbeklitepe Film Festivali Direktörü Mustafa Deniz Doğan, festivalin ilk yılında ciddi katılımın olduğunu belirterek gelecek yıllarda daha fazla kitleye ulaşacaklarını ifade etti.
Festivalimizin ilk yılı e, olmasına rağmen e, harika bir katılımla gerçekleşti. E, Cumartesi ve pazar günü e, dop doluydu ve bu da bizi çok mutlu etti. E, dört yüz yirmi film başvurusu aldık kırk altı farklı ülkeden. E, ve o yirmi film üzerinde ana jürimiz e, on, en iyi on filmi seçti ve on film üzerinde de e, üç üç e, ödülümüz oldu. En iyi yönetmen, en iyi e, film ve en iyi senaryo diye. Bir de Klaus Schmidt hem ulusalda hem uluslararasında seyirci ödülümüz vardı. Seyircilerimiz onu belirledi ve bize broşürleri çıkışta teslim edip ve bir de hemen o ödülü belirleyip e, Çiğdem Hanım o ödülü e, ödül alan yönetmenlerimize takdim etti. E, katılım çok güzeldi. İlk yıl olmasına rağmen biz de bizim için de çok sürpriz oldu. E, ve bu diğer yıllar için gerçekten bizi çok motive etti, onure etti. Katılım sağlayan e, herkese e, burada şükranlarımı sunuyorum.